Değerli izleyiciler, hepiniz hoş geldiniz. H bir Z bir'in yeni bölümünde sizlerle beraberiz. Bu sefer beşli bir maça girdim. Tanımadığım kişilerle oynayacağım. Bakalım başıma ne gibi olaylar gelecek. Evet, takım arkadaşımdan biri orada. Evet, biri yanımdaymış. Evet, oyun başlıyor. Bakalım neler olacak. İlk defa beşli giriyorum. Açıkçası merak ediyordum. Evet, bizim takım elemanları mı takip etsem? O bizimki değil. Evet, bizim elemanları kaçırdım. Sanırım bunlar bizim elemanlar. Aynen. Aynen, birisi bizim. Evet, diğeri de bizim eleman. İnşallah beni vurmazlar, bakalım. İlk defa giriyorum takımla. Hop, onu almayacağım. Sen gel. Evet, bunlar bizim elemanlar. Hi.
Oh, yeah, hello, man.
Evet, bizim adam aracı buldu, bizi bıraktı gitti. Neyse. Şöyle araçsız bir şeyler aramaya devam edelim ve pompiş. Evet, pompişi bulduk. Şöyle bir bakalım bizim adamlara. Evet, arabanın yanına doğru koşalım. Guys.
Yo, man. What's up, man? What's up, bro? You wanna get a ride?
Hı, araca bindik. <laughs> E, çok güzelmiş takımlı ya. Çok hoş. Evet. Ekibin ben dahil üç üyesi burada. Bakayım. I altıdayız. Şurada. Evet. Bir arkadaş da burada. Ben arabayı kaçırmamak adına fazla loot yapmayacağım. Evet, adam da yanlıyor. Wow. <laughs>
What up, man?
Wonderful. Evet, çok güzel. Adam yanlıyor. Bizim elemanlar loot'ta. Hop.
Evet. Bir kişi sağda, bir kişi solda. Dört. Evet. Tüm ekip burada bizim. Ee, ben fazla loot yapamadım. Neyim var? Şunu şiretleyemeyeceğiz. Adam çok hareket ediyor. Oo, başım döndü, yeter. Stop, stop. Evet, araca bindik. Dört kişi okey. <laughs> Evet, bir kişi eksik. Bizim eleman orada. Oo, harika. Buna beş kişi binebiliyormuş arkadaşlar. <laughs> Harika. Oo, mükemmel. Mükemmel, mükemmel. Uçtuk. Evet, araba patlayacak. Ne var? Hiçbir şey yok. Bir an R on beş zannettim onu ama. Hop, kapanma kapı. Evet, en azından kask falan bulduk. Bizim adamları da fazla kaçırmak istemiyorum. Bir kaza kurşununa denk gelebiliriz. Bizim araç yok bu arada. Şurada bir jip var. Bakayım. Eleman jipi çalıştıramadı. Bataryayı alamıyorum. Gerçi bizim, bizim adam burada da.
Hello, man.
Ee, I yedi. Güvenli bölgede tam değiliz. İlginç, buralara hiç inen olmamış. Hop. Bir H G uçtu. Bir çanta bulsaydık iyiydi arkadaşlar. Çanta bulamadık. Evet.
Evet, çalışmayan bir arabaya bindik. Bakayım, çantam yok. Heh, adamda spark plug varmış. Tamam. Evet, bizim diğer eleman sağda. Bakalım, bakalım, bakalım. Evet, takım uyumlu çıktı. Çok güzel. Ee, birbirlerine vurmuyorlar. Bir jip de burada. Evet, bunun parçasını da ben alacağım. Bataryayı alamıyorum nedense. Evet, bir çanta bulamadım ya. Heh. Oo, bulamadım ama son anda military backpack. Çok güzel. Evet, şurada pompiş mermilerini çekelim. otuz tane pompiş mermim var. Ee, ben şimdi bir araç sürmek istemiyordum ama beleşten bulunca sürelim dedik bakalım. Evet, biz de şöyle bir yanlayalım. Oh, bu jip pek yanlama için uygun değil. Bu harika, bir sürü arabamız var. Çok güzel. üç tane aracımız var arkadaşlar. Bizim elemanlar ilerliyor. Çok güzel ya. beş kişi harikaymış. Evet, I altıya doğru ilerledik güvenli bölgeye.
Evet, full aksiyon.
Change, change seats. Hey, control three, control three. Part of me.
What?
Press control two.
Okay. Evet, adam yer değişelim dedi. Biraz geç anladım ama.
Oh shit! <laughs>
<laughs> Nice. Evet. Evet, adam uçuruyor bizi. J yedi'deyiz.
Oh, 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 oh no!
Relax. <laughs> Oh, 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 oh. Adam, adam bizi dağ tepe uçurdu. Jeep'le. Evet, Jeep'in benzini de bitmek üzere, bir benzin alırız. Kondisyonumuz çok iyi. Çarpmamıza rağmen yüzde doksan üç. Hop. Bizim elemanlar ne yaptı? Nedense tam dönemiyorum ya. Ben sürmeyince olmuyor sanırım. Evet, adam bombalı ok yapmış. Ee, bakalım burada. Bizim adamlar burada. Oo, içlik. Çok güzel. İçlik gerek. Şunu da bakayım. Boşaldık gerçi ama neyse. Pompiş dışında güzel bir R on beş bulsaydık. Ne var? Bir tane pompiş mermisi var. Bir tane çanta var.
Con control two.
Sorry, sorry.
You, you can press, try this. Hold control and press three.
Okay.
Evet, adam sürekli ben süreyim dedi. Bizim elemanlar, ee, bizim elemanlar yok. Bakalım, mermilerimiz güzel durumda. I altıdayız. I
Hey man, try it. Hold control and press three. You just, you see this? You can jump seats. You see? Don't have to jump out.
Atla diyor da. Evet, herif atla dedi, bakalım arkadaşlar. Bu arada bizim mermi şeyimiz vardı. Gitmiş.
Oh my god.
Evet, bas basalım. Ah. Adam kendine göre hareket etti.